Documenos arşiv modülünde iki farklı arşiv türünü yönetebildiğimizden daha önce bahsetmiştik. Bunlardan birisi bu arşivde olduğu gibi dijital içeriklerin olduğu arşivler. Dijital içeriklerinizi upload ederek tarayıcıdan taramış da olsanız, yani sonradan dijitalleştirmiş de olsanız, direkt dijital olarak doğmuş da olsa dosya sisteme yükleyip buradan etiketleyerekten, üzerinde bir takım işlemler yaparaktan yönetebiliyorsunuz, paylaşabiliyorsunuz, saklayabiliyorsunuz. İkinci bir arşiv türümüz ise fiziksel arşiv. Şimdi yönetim paneline geçiyorum. Bunun tam olarak nasıl bir şey olduğunu göstermek için. Arşiv tanımları ekranımızı açtığımızda arşivin türü kısmında bakın burada dijital arşiv yazıyor. Yeni bir arşiv oluşturuyorum. Kitaplarımız için bir arşiv oluşturacağım ve bu arşivin türünü fiziksel olaraktan işaretliyorum. Bir erişim seviyesi belirtiyorum. Ve kaydediyorum. Artık bir fiziksel arşivimiz oluştu. Arşiv ana sayfasına gittiğimizde bu fiziksel arşivi de multimedya arşivinin yanında bir kutu olaraktan göreceğiz. Bunun farkı içerisinde direkt fiziksel materyallerin yerlerini takip ettiğimiz bir arşiv olması. Yani burada P D F dosyalar, JPEG dosyalar, video dosyaları, ses dosyaları ya da başka türlü dijital içerikleri değil, fiziksel karşılığı olan nesnelerin tutuldukları, depolandıkları yerleri takip ediyor olacağız. Şimdi bu videonun konusu e, fiziksel arşivimizde takip ettiğimiz içerik türlerini nasıl yönettiğimiz konusu. E, haliyle bir arşivin içerisinde her türlü e, fiziksel materyali tutmuyor olabiliriz. Örneğin gazeteleriniz için bir arşiviniz varsa içinde sadece gazete vardır. Ama onun dışında işte kitaplarınızı farklı bir arşiv deposunda takip ediyor olabilirsiniz. Veya diyelim ki oyuncakları bile arşivliyor olabilirsiniz. Tarihi değeri olan oyuncak arşiviniz var diyelim ya da tablolarınız var. Bunları arşivliyorsunuz. Her birisi için ayrı arşivler takip ediyor olabilirsiniz. Veya bir arada da takip ediyor olabilirsiniz bunların karışımını. Bunu sağlamak için sizin depoladığınız, arşivlediğiniz, arşivini yönettiğiniz e, türleri takip etmeniz lazım. Yönetim panelinde arşiv başlığı altında e, fiziksel arşiv türlerini yönetmek için bir ekranımız var. Şimdi bu videomuzun konusu bu ekran olacak. Burada gördüğünüz gibi e, önceden hazırlanmış bir takım arşiv türleri var. Örneğin ses ve görsel medya türleri, e, teypler, video kasetler, Betacam veya C D şeklinde kaydedilmiş içeriklerle alakalı bir arşiv ağacı başlığımız var. E, magazinler ve gazeteler, işte dergilerle alakalı bir takım alt kırılımları olan bir arşiv türü var. Bilim, magazin, sanat, kültür, tarihle ilgili farklı dergi veya gazete türlerini yönetebilmeniz için tür tanımları mevcut ve kitaplar için yine alt başlıkları olan bir şeyler mevcut. Siz buraya yeni bir tür tanımlamak istediğinizde, kök tür olaraktan tanımlamak istediğinizde yukarıdaki butonu kullanmanız gerekli. Gördüğünüz gibi üç tane kök tür var önceden tanımlanmış. Biz buraya yeni bir kök tür olaraktan oyuncaklar diye bir arşiv açalım. Oyuncakların içerisinde alt kırılımlar oluşturma şansımız var. Erkek çocukların oyuncakları ve kız çocukların oyuncakları gibi böyle alt kırılımlar açtığımızı düşünelim. Sonra erkek oyuncakları için böyle alt kırılımlar gördüğünüz gibi açabiliyoruz. Burada bir kırılım kısıtlaması yok. Aşağı doğru dilediğiniz kadar ilerleyebilirsiniz. Buradaki olay şu. Her bir e, arşiv türü için etiket alanları tanımlama şansınız var. Örneğin burada e, ses ve görsel materyallerle alakalı olaraktan işte başlık, konu, formatı, tipi, yayın tarihi, içeriğin süresi gibi bir takım alanlar eklenmiş gördüğünüz gibi. Ve bunun altında alt adıma ait özel etiketler de tanımlanabilir. Sistem burada şöyle çalışıyor. Eğer ki siz diyelim ki bir C D cinsinden materyali arşive eklemek istediğinizde girmek istediğiniz etiket alanları C D e, satırına ait etiket alanları ve yukarıya doğru en kökte bulunan satıra doğru tamamının toplamı olacaktır. C D'ler için örneğin bir etiket alanı daha oluşturalım biz burada ve nasıl çalıştığını görelim.
Test diyorum bunun e, adına ve başka bir şey yazmayacağım. Şimdi arşiv oluştururken bunu aklımızda tutalım. Bu artık eğer bir C D materyali ekleyeceksek hem test alanını kullanacak etiket olarak hem de burada gördüğünüz altı tane e, etiket alanının tamamını veri girmeniz için uygun hale gelecek. Burada ortak olan bilgiyi üst kırılıma koyup e, detay olan sadece o türden materyale ait olan e, etiket alanını da alttaki satırlara açmanız yönetmenizi, bu işi yönetmenizi kolaylaştıracaktır. Bunlarla ilgili başka bir yapabileceğimiz şey e, satırlara yer değişikliği yapabiliyoruz. Diyelim burada tarih magazinlerini buradan alıp sürükleyip farklı bir başlığın altına gördüğünüz gibi taşıyabildim. Bunu yapmak mümkün. E, sonradan tekrar yerini değiştirmek mümkün. Etiket alanlarıyla birlikte taşınır bunlar. Unutmayın, üzerinde bir etiket alanı varsa gittiği yere olduğu şekliyle taşınır. Düzeltme yapmamız mümkün ve silmek de mümkün. Herhangi bir satırı spor magazinine mesela sil seçeneğiyle buradan yok edebiliriz. Evet, fiziksel arşivlere depolayacağımız materyal türleriyle ilgili düzenlemeyi bu şekilde yönetiyoruz.